Sağlıklı yaşam araçları tüm halkı bilgilendiriyor, faaliyetlerine açık alanlarda da devam ediyor. Denizli İl Sağlık Müdürlüğü'nün sağlıklı yaşam araçları okullar, kurumlar, köy meydanları ve tüm halka açık alanlarda faaliyet gösteriyor. Sağlık Bakanlığı tarafından hayata geçirilen il ve ilçelerde hizmet veren sağlıklı yaşam aracıyla sağlık konusunda vatandaşların bilinç düzeyini arttırmak, önlenebilir hastalıklara karşı farkındalık oluşturabilmek ve sağlıklı yaşamı teşvik etmek hedefleniyor. Bakanlığın çalışma ve kampanyalarından toplumun haberdar edilmesi sağlanarak sağlık okuryazarlığı kazandırılması amacıyla çalışmalar devam ediyor. Bu kapsamda Denizli'de bulunan iki adet sağlıklı yaşam aracıyla Denizli'de iki bin on sekiz yılı ilk altı aylık dönemde yaklaşık otuz beş bin kişiye eğitimler verildi. Konuyla ilgili İl Sağlık Müdürü Uzman Doktor Berna Öztürk açıklama yaptı. Açıklamasında Öztürk, müdürlüğümüz bünyesinde yer alan iki adet sağlıklı yaşam aracımızla ilimizde yüz kırk dört kez okul ziyareti yapılarak yirmi iki bin yedi yüz yetmiş yedi öğrenciye sağlıklı yaşam, dengeli ve sağlıklı beslenme, obezite, ağız ve diş sağlığının önemi, madde kullanımının zararları gibi birçok konuda eğitimler verildi. Yine halkımızın yoğun olduğu pazar yeri, kent meydanı gibi kalabalık yerlerle birlikte her gün bir ilçe ziyareti yapılarak on bir bin yedi yüz doksan bir kişiye kanser, kanser taramaları, obezite, dengeli ve sağlıklı beslenme, yüksek tansiyon ve diyabet hastalığı gibi birçok konuda bilgilendirme çalışmalarında bulunuldu. Mobil araçlarımızda da olduğu gibi müdürlük olarak ilimizde sağlıklı yaşam bilincini yükseltmek ve sağlıklı yaşamıyla örnek bir il olmak için çalışmalarımıza devam edeceğiz dedi.